Dalamanlıyım. Bütün müzikleri seviyorum. Yani günümüzde işte böyle sözleri güzel olan, ritmi güzel olan bütün müzikleri seviyorum diyebilirim. Bütün yemekleri seviyoruz <laughs> ama balık ve et favorim. Tabii ki de Instagram. Mesleğimi seviyorum. Yine diyetisyenliği tercih ederdim. Kahve içerim. Öncesinde danışanlarıma bir bakarım. Tekrar onları hatırlamak için. Kahve ama çayı da çok seviyorum. Sevdiğim birçok film var. En son Kar Kardeşliği'ni izlemiştim. Etkilenmiştim. Güzel. Elif Şafak'ın Aşk Kitabı. Ameliyat olmadım. <laughs> Evet, ben de her pazartesi diyet yapıyorum. <laughs> Çok düzenli olmasa da ara sıra spor yapıyorum. Teletabiler. En mutlu olduğum anlar genelde danışanlarımın olumlu geri dönüşleri. Onlar zayıfladığı zaman ya da kilo aldığı zaman ben de onlarla beraber mutlu oluyorum.